Selam arkadaşlar. Bugün tekerleme yok. Bugün saçlarımı kıvırcık yaptım. Kıvırcığı bir bandanaya sardım. Şöyle arkadaşlar. Bandanamda akşamdan böyle alıp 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 sardım. Sonuç bu oldu arkadaşlar. Ben beğenmedim. Hiç hoşlaşmadım bu saçımdan. Güzel de olmadı. Yani internetten gördüm. Ben de bir deneyim dedim nasıl olacak diye. Sonuç bu. Hiç hiç ama hiç hoş olmadı. Kıvırcık saçı da kendime yakıştıramadım. Bilmiyorum. Moralim bozuk aslında. <laughs> Güzel olacağımı sandım ama olmadı. Şöyle tekrardan düzgün bir şekilde göstereyim. Bunu böyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir buradan bir buradan böyle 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 sarmıştım. Akşamdan, dün akşam. Böyle böyle bakın şöyle gösteriyorum. Bunu hep böyle hep böyle bunu böyle doladım sürekli. Tabii bu şimdi aceleden düzgün böyle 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 doladım. Aceleden düzgün yapmıyorum arkadaşlar, göstermelik diye. Böyle bunu böyle bu tarafını doladım. Bir de diğer tarafı da aynı şekilde doladım, doladım, doladım. Böyle doladım saçımı ve toparladım, bağladım, yattım. Sonra sabah açtığımda <laughs> bu şekil oldu ve hiç beğenmedim. Hiç ama hiç beğenmedim. Hiç de güzel olmamış. Kendime yakıştıramadım daha doğrusu. Kendi doğal saçım daha güzeldi. Ben normalde saçlarımı arkadaşlar ne düzleştirici yaparım ne de maşayla kıvırcık yaparım. Kendi haliyle bırakırım. Ama bir değişiklik yapayım dedim. Kıvırcık yapayım saçımı dedim. Yaptım ama olmadı. Beğenmedim. Kendime hiç yakıştıramadım bu kıvırcık saçı. <laughs> Gidip yıkayacağım. Kendi saçım olsun. <laughs> Yok, beğenemedim arkadaşlar. Gerçekten hiç beğenemedim. Güzel olmuyor. Denemeyin arkadaşlar. <laughs> Gerçekten denemeyin. Ben de heves edip yaptım. İnternetten görüp çok güzel gözüküyor. Böyle videoları izledim. Çok güzel duruyor. Benimki de öyle olacak sandım. Olmadı. Olmayınca da moralim bozuldu. Yok ya, bu saçla hiçbir yere gidilmez. Dışarıya çıkacaktım ama yok. Olmadı. Gideyim hemen bu saçları yıkayayım. Bilmiyorum çıkar mıyım çıkmaz mıyım bu saçla dışarıya ama yok, olmaz. Hiçbir şekle girmiyor.
Baksanıza cadaloz gibi oldum. Cadı gibi. <laughs> Bir insana kıvırcık saç hiç mi yakışmaz? Bu kadar mı yakışmaz ya? Ay, ne yaptıysam olmuyor. Hiç şekli. Taradım. Ondan öncesinde de taradım. Yok. Hı hı. Yok arkadaşlar, bana kıvırcık saç yakışmıyormuş. Onu anladım. Hı hı. Daha doğrusu doğal yollarla. Keşke örseydim. Ördüğümde daha güzel oluyordu. Bu ne ya? Denemeyin arkadaşlar. Güzel olmuyor. Örgü yapıp açın daha güzel. Hepinizi çok seviyorum.